Evet sevgili izleyenlerim. Kapandı dediğimiz taraf bu taraf. Bu yükseklikte ne yapacak? Kapanacak. Kuzey tarafı bize gelen bilgi tamamı kapanacak diye biliyoruz. Şimdi tabii esnafımızın bu konudaki düşüncelerini soracağız.
Şimdi geçen geldiler, bize haber verdiler, buralar kapanacak. Bir gün çalıştılar, bu şekilde getirdiler, çek.
Hı.
Ya bu şekilde getirdiler, bir gün sonra durdular. Tamam, Mete Bey Ankara'daydı, Mustafa Bey buradaydı. O mühendisler geldi, işte biz de arabalarımızı yanaşabilmek için bu kenara gelen arabalara böyle bir kapak yeri ise, tamam, müsaade ettiler, o mühendis de kabul etti.
Kapak yeri koydunuz. He.
Bu şekilde yaptırdık. Bir gün çalıştılar, durdu bura. Dinle şimdi, dur söyleyeyim, ben Mehmet'in yardımcısıyım. Bu ora çıkış ya, belki yarısına kadar orayı kapatırlar.
Hı.
Ondan sonra balıkçıların orası kapanacak aynı şekilde. Mehmet'in ora, Zafer'in ora, o şekilde oralar hep kapanacak. Tamam.
Hı.
Üstten dediler buranda asacağız.
Hı.
O da güzel. Tamam, o da güzel.
Kuzey tarafı.
Bir dakika, oraya gider.
He.
Gel.
Gidelim. Gidelim.
Başkan yardımcısı Mustafa Bey, o mühendisinden beraber geldi, buraları keşfettiler.
He.
Buralar nasıl olur? O mühendis dedi ki, o duvarları kaldıracağız tuğlayla, tamam, piriketinden.
Hı.
Oraları da kapatacaklar.
Tamam.
Tamam, çok güzel. Bu arada kapanacak.
Tamam.
Orada güzel. Gel abi. Bak. Planları öyle. Burayı da o yukarıdan şeye kapatacaklar. Çatıya kapatacaklar.
Perde betondan mı?
Perde artık nasıl olacaksa.
Nasıl olacaksa. Yani buraya bir duvar çıkılmayacak.
Orayı duvar çıkılmıyor. Bu, yok, oralar kapanacak.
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 He.
Ha, buraları da kapattıkları zaman hiçbir mahsuru yok. Buradaki vatandaşa bir sıkıntı yoktur.
Doğru.
Tamam, burada sıkıntı yok. Burada kapı koymaya da gerek yok. Anlıyor musun? Ha. Olmazsa yine arabalarını çeken, baksana esnaf arkadaşlar var.
Arkadan girerler girer.
Peki geçen kış geçirdiniz burada.
He, iki kış getirdi.
Geçen kış, iki kış.
He.
Burada soğuk üşüdük dediler pazarcılarımız. Ne sıkıntı yaşadınız siz?
He, evet. Yaşadığını ben mesela kenardaydım, tezgah açamıyordum. Fırtınadan, kardan tezgah açamıyordum.
Hı.
Rüzgar yapıyordu, soğuk oluyordu, soğuk yapıyordu.
Rüzgar yapıyor, soğuk yapıyor.
He.
Haliyle içeride lastikti, kasaydı, plastikti yaktılar.
Ya, yakmasınlar, yaktırmazdık biz.
Havası bozuldu. Evet.
Onlar yeter ki bu belediye zaten Mete Bey burada yoktu. Herhalde gelip bir keşfedecek. Gelsin keşfetsin.
Evet.
Hep beraber oturup konuşalım. Nasıl olacaksa yapsınlar.
Eyvallah. İleteceğim başka bir konu var mı?
Başka yaparsalar Allah razı olsun.
Allah razı olsun deriz.
Ha. Bir de Mete Bey buradaki esnafa sahip olacak. Sahip olacak. Şeye, belediye zabıta müdürüne bizi burada esir etmesin. Geçen hafta burada bana hakaret etti. Tamam. Böyle gıdıkımı sıktı, boğazumu sıktı, bana küfür etti. Yakıştı mı pekala? Ben ona diyorum ki bak ben 70 yaşındayım. Uslubiyim bozma. Sana karşı saygısız da yapmayacağım. Kameralar var, 10 tane şahidim var. Ben Mete Memiş'i ezmeyeyim diye şeye vermedim, mahkemeye vermedim. Sırf onunla kafa kafaya gelek diye. Ve kendisine intikal etti. Herhalde yarın bizi sesler Mehmet'le beraber o konuyu görüşeceğiz. Biraz amirine şey etsin, talimat versin. Başka bir şey diyeceğim yok.
Peki, teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Mehmet'in yanına da bir gel.
Görüştüm.
Başkanım.
Görüştüm.
Aynısını mı söylüyor?
<laughs> Görüştüm, aldım bilgi. Gel bakalım hele, Bayburt'un mu bunlar? Ne? Evereyin. Sevgili izleyenlerim, gördünüz mü usta cevabı? Evereyinmiş. Ulan everek nerenin?
Öğrenci.
Öğrence mi? Avı sigaran bir sakla. He. Kendin mi yetiştirdin, aldın mı?
Kendim yetiştiriyorum.
Everekli misin kardeş?
Öğrenci baba.
Abi kameraya bir bak hele, görsünler seni.
Ah kamera var, görsünler bizi.
Senin ben bir...
Kamerayı patladı.
Kardeş, Bayburt lahanasının özellikleri nelerdir?
Aleykümselam hacı. Bayburt lahanasının özelliği suyundan, havasından. 15 lira kilosu.
Havasından, suyundan.
Evet.
Dur bakalım hacıya bir soru sorup. Hacı, ne la şey kabağı bu?
Bal kabağı.
Bal kabağı, feli kabağı.
Kabağı da bal kabağı.
<laughs> Kardeş, suyundan havasından mı diyorsun Bayburt lahanası?
Havanın suyundan, sertliğinden,
Nasıl satışı nasıl?
delikanlısı mertliğinden sıfırsın.
Mertliğinden.
Satışlar sıfır. Geçen senenin fiyatı altında.
Kaç para mesela bir lahana?
80 lira, 100 lira, 50 lira, 30 lira lahanasına göre satış.
80 lira, 100 lira gidiyor öyle. Gübre durumu ne bu lahananın?
Gübre durumu değil, bizim sizin de aracılığına bir şikayetim var, onu söyleyeyim. Mühendisler bir ay önce geldiler su sularken dediler sizin sahibiniz yok mu? Hayır dedim. Dedi bu su kanserojen üretiyor. Kanser üretiyor. Bu su ilaçlı su. Maden, Kop Dağı, tüneli. Biz yola karşı değiliz. Bir arıtma yapmıyorlar.
Yani şimdi madenden gelen su mu?
Bir dakika, vasatına kop suyunu ayıracaksın.
He.
Madenden gelen vasat da var, kop da var.
Kop da var. Senin dediğin hangisi?
Kop Dağı'ndan gelen su.
He.
Buyurun ablam. Onlar mı? 10 lira kilosu abla. Bu deli misin? Sizin sahibiniz yok mu? Bu kanser üretiyor dedi. Sakın sulamayın. 3000 lahanadan 500 tane çıkmaz. Zehirledi. Bunlar 15.
Evet sevgili izleyenlerim. Önemli bir konuya parmak bastı gerçekten. Önemli bir konu. Hiç hatırımdan da, hiç aklıma gelmeyen bir konuya parmak bastı.
Gelmezsin bunlar araba var.
Evet.
Kop Dağı'nın sahibi yok.
Evet. Yani senin dediğin tünelden gelen, tünel karışımı mı, o mu?
Tünelden gelen suyun arıtması yok.
Tünelden gelen suyun arıtması yok.
Bir göz boyama yapmışlar. Cumartesi, pazar gidin hayvanlarımız su içmiyor. Elimizi yıkayamıyoruz. İlgili kurumlara gittim. Sen muhtar mısın diye soruyorlar.
Evet.
Canlı canlı beyim, canlı canlı.
Sevgili izleyenlerim, sesi biraz garip ama yüreği merttir.
Buyurun abiler, tazeler, yerli, yerli.
Kardeş, şu kabakları bize tanıtır mısın?
Evet, Akbulus'un kabağı.
Akbulusur.
Evet.
Ne yapılır bunlardan?
Tatlı yapılıyor.
Tatlı.
Evet.
Adı ne bunların?
Bal kabak.
Feli kabağı.
Bal kabak.
Feli kabağı. Var mısın bahsine?
Haydi, haydi fena olsun.
Var mısın bahsine?
Tamam fena olsun haydi.
Ha, nasıldı? Feli kabağı kardeş. Hayat nasıl gidiyor?
Vallahi
Burası hep Bayburt'un mu?
burası var burada, karşıda var.
Yo yo, Bayburt'ta üretilen.
He, evet.
He, güzel. Bak neler satıyoruz ya, böyle bir görelim.
Lahana
Lahana. Kabaklar burada. Kilosu kaç lira?
kilosu 20 lira.
20 lira kilosu. Bir tanesi kaç kilo geliyor?
Vallahi 5 kilo gelir, 10 kilo gelir.
5 kilo, 10 kilo. Evet. Lahanalarımız.
Yeni yeriniz nasıl? Yeni bağ yeriniz nasıl?
Yeri yerimiz iyi de domuz ayı var.
Ne var?
Domuzundan ayı geliyor.
Domuzla ayı var.
Evet.
Oo, bir çare bulun onlara. Evet sevgili izleyenler, şöyle dönüp devam edelim.
Hayırlısı bakalım. Evet.
Hayırlı işler diyorum.
Hadi güle güle.
Öyle güzel, ne güzel sohbeti kurmuşlar. Mahsul limon hariç hep Bayburt'un mu? Kabaklarım var. Hele gel bakalım ha buraya bir bana bir fiyat ver bakalım. Gel ha buraya. Kavut nerenin?
Erzincan.
Erzincan.
Bizim Bayburt'ta artık yapan yok.
Bayburt'un yok mu kavutu?
Arpalı yöresinin var, o da
He.
herkes beğenmiyor.
Yarma kaç para?
25.
25. Kavut.
25.
Ondan biraz az kavrulur. Bizim biraz daha fazla kavrulur kavut.
Yok, tam kıvamında.
Kıvamında mı? Yaptın mı çorbayı?
Yapmıyor.
Tamam. Kavut ufalaması yaptın mı?
Yok.
Yok. Bulgur?
Bulgur Erzincan'ın ama bizim Salyacı tarafın buğdayını çok güzel yapıyorlar yani.
Erzincan.
Biraz bizim buraları aldırmıyor.
Peki. Hayırlı işler diliyorum.
Eyvallah.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam, eyvallah, sağ olasın.
Kardeş, pazarcılığa mı başladık?
Yapacak bir şey yok. Boş duranı Allah da sevmez, kullar da.
Ne satıyoruz?
Şu anda mısırla lahana var.
Mısırla lahana.
Bir de kuru fasulye.
Nerenin bu fasulye?
Buranın Eko köyü var ya, Kopuz'dan ileri, orada yapıldı.
Buranın da köyü. Orada mı yetişti bu?
Ha, oranın.
Vay maşallah. Sevgili izleyenlerim, hatırladınız orayı. Toprak gittik oraya, haber yapmıştık hani.
12 tanesi 100 lira.
Bak fasulyesi bile çıkmış. Mısırımız kaç para?
Mısır 12 tanesini 100 liraya verdim.
Haşlamalık.
Haşlamalık.
12 tanesi 100 lira. Güzel.
250 lira abla kilosu.
Ayırdın mı beni?
Ha, ani.
Evet, şöyle dönelim. Devam edelim. Devam edelim şöyle. Bugün pazarımızı turladık. Elimizden geldiğince fiyatları aldık. Evet, benim bu kardeşim de Çıpkınıslı ama Erzincan'da oturuyor. Sorduğun zaman nerelisin?
Çepin üstü.
Çıpkınıslı.
Erzincan'da oturuyor.
Ne işin var senin daha Çıpkınıs'la?
Abi olur mu memleketimiz ya?
Memleketimiz. Ne satıyoruz?
Kuru gıda.
Her şey var. Her şey var.
Balı da çek.
Bal senin mi?
Arkadaşın o da bizim sayılır.
O arkadaş işini geç.
Ha. Buraları çek, bunu çek, orayı çek.
Aleykümselam.
Arkadaş işi olmaz.
Ha, baharat, kuru gıda.
Şimdi
Allah'a şükür bitti tezgah. Bak göster.
Evet sevgili izleyenlerim. Burası da pazarın üçlüsü. Bak Talip Usta'yı duyuyorsunuz. Pazarda tek güzel ses ondan çıkıyor. Mübarek dersen Denizli'nin horozu gibi. Talip Usta. Şimdi bakalım nasıl bağırıyor görelim bir.
Amca ben seni her gün, her pazartesi izlerim.
Baca o baktığın fasulye ne fasulyesi?
Valla şeker fasulyesi ama nerenin olduğunu bilmiyorum.
Şeker fasulyesi. Nerenin fasulye?
İş bulunur.
İşbornu olsun bizimmiş.
Ne kadardır amca?
Abi bacıma biraz güzel bir fiyatta da alsın.
300 liraya satayım.
Kaça?
Vallahi İstanbul'dan bize 75 liraya geldi Nevşehir'in fasulyesi.
Nevşehir'i.
Gübresi yok, bir şeysi yok.
Şimdi İşbornosun fasulyesiymiş. Şeker evet. 300 lira kilosu.
Satıyoruz.
Piyasa 300 mü?
350'ye satan da var.
Kaça? 350'ye satan da var.
Fasulyesine göre.
Akşam yayınlayacak mısın abi?
Organik mi?
Organik.
Tamamen organik. Doğrudur bacı.
Akşam
Tarlasına bile gübre.
İsteğin var mı?
yayınlayacak mısın?
Söyleyecek sözün var mı?
Söyleyecek sözüm trafik felç olmuş, arabalar pazarın içinde, vatandaş alışveriş yapamıyor.
Yani pazarın araçlarından mı sıkıntımız var?
Evet, evet.
Peki kameradan kaçtı, saygı duyuyorum. Allah razı olsun. Takip etmeye devam edin.
Aynen her hafta izliyorum.
Sizin sesiniz, gözünüz, kulağınız da benim. Tanışmam mısın? Oo. Evet, zeytinimiz. Gemlik öyle. Gemlik. Kaça satıyoruz kardeş? 130, 200, 80. Ulan arkadaş 80, 200. Yani var ya arada çok büyük fark var. Bu nasıl bir şey böyle? Yani ne fark var? Bu 200'lük uçuyor mu?
O biraz daha büyük, biraz daha lezzetli efendim.
Kardeş şimdi bak.
Bak bu da ev yapımı tarhanamız.
Pazarımızın o ne?
Ev yapımı tarhanamız. Biz her sene yaparız.
Tarhana.
Evet.
El yapımı.
Evet, evde yapılıyor bizim kendi evimizde. Şifa.
Kardeş sabahtan yumurta içiyor. Denizli'nin horozu halt etmiş bunun yanında. Bakın. Gerçekten bu pazarda bundan daha sessiz gür çıkan varsa gelin yanıma. Bak şimdi bak.
Aynen liman bak. Sürü liman, sürü, sürü.
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Gerçekten sesi güzel. Evet, gezdik şu lor peynir tarafına da bir geçelim. Sebze fiyatlarını aldık. Hayırlı işler diyorum. Şu lor peyniri de aldık mı noktayı koyacağız inşallah.
Şimdi Bayburt'ta sevgili izleyenlerim çeşit bol. Kültür, kültürlü şehir böyle oluyor işte.
Bir dilim yoruyor.
Tarihi şehir bu şekilde olur. Geçmişten gelen aç şunların ağzını. Tulum peyniri ben onu saymadım. Ben bizimkilerine gelip. Peynirimiz, lorumuz ve yağlıdır. Bunu da söyleyelim, burada satılan şeylerimiz yağlı. Hele Bayburt'ta çayı bununla içmeye bayılırlar. Yabancılar küflüdür, Bayburtlular gögermiştir.
Abi bir tane peynir de sen verin kardeş.